Bu çıplaklık mevzusu. Kimsenin efendim giyimiyle, kuşamıyla, işte özel hayatıyla, kişisel tercihleriyle bir mevzu değil bu. Buyurun bir haberimizi izleyelim.
Kıyafet tercihleri gerçekten özgür iradeyle mi yapılıyor yoksa görünmeyen bir dayatmayla mı karşı karşıyayız? Sanal medya, moda trendleri, kimlik arayışı, değişen güzellik algısı ve beğenilme kaygısı. Farkında olmadan tercihler değiştiriliyor. Sanal medya platformlarında çok takip edilen içeriklerin büyük kısmı da çıplaklığı dayatıyor.
Sürekli beden algısının ön plana çıkarıldığı, daha zayıf olmanın daha güzel gibi algılandığı, daha açık giyinmenin daha özgüvenli algılandığı bir tablo yaratılıyor. Çocuk ve gençler bundan etkilenmeye çok müsait.
Genel olarak böyle bir algı çok fazla var. Bence çok yanlış bir algı.
Bu değişim sadece bir moda tercihi mi yoksa genç zihinler üzerinde daha derin bir etkisi mi var? Bu konuda ünlü isimler gençler üzerinde etki sağlayabiliyor.
Açmak istiyorsanız açın.
Çocuklar sürekli çıplaklık ve açıklık görüntülerine maruz kaldığında bu durumu normalleştiriyorlar ve aslında hayatlarında daha açık giyinmek, özgüven ya da güzellikle eşleşen kavramlar haline dönüşebiliyor.
Moda dünyası ve popüler kültürde bu süreci şekillendiren önemli aktörler arasında. Ünlüler, influencerlar ve sanal medya akımları gençlerin kıyafet algısını doğrudan etkileyebiliyor. Hatta gençler bu konuda zorbalığa maruz kalabiliyor.
Eski arkadaşım öyleydi. Kapalı kıyafeti vardı ama arkadaşları tarafından zorbalanıyordu. Bize ayak uydursana, yanımıza yakışmıyorsun falan.
Aynen, genel olarak böyle zorbalık çok fazla görüyoruz yani.
Ve elbette giyim markaları artık neredeyse hepsi benzer kıyafetler üretiyor. Müşteriler sunulan seçenekler arasında bir tercih yapmak zorunda bırakılıyor.
Birçok tekstil markası, özellikle toplum tarafından kolay erişilebilir olan markalar, dünya kültürünü takip ederek daha kısa kıyafetler, açık kıyafetler üretmeye son yıllarda daha çok başladılar. Genç ancak bu kıyafetleri giyersem benzer olabilirim, ait hissedebilirim duygusunu taşıyor. Aslında genç kendi iradesiyle bir tercihte bulunmuş değil, yine popüler kültüre ayak uydurmuş oluyor.
Daha açık giyinmediğim için üzülüyorum falan. Hani bu kombini de beğendim. Böyle de mutluyum ama bugün mesela daha açık giyinebilirdim ve hani bu şansı kaybettim <laughs> çünkü böyle dışarı çıkıyorum.
Bir izleyicimiz mesaj atmış. Merhaba Fulya Hanım. Toplumun her kesimi toplumsal bozulmadan şikayetçi ama kimse bu tür meseleleri tartışmaya, bu konuda adım atmaya cesaret edemiyor. Bir kadın, bir anne, bir eğitimci olarak hassasiyetiniz için teşekkür ediyorum demiş.